Ya Erhamer Rahimin. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Her şeysiz olur ama hocasız olmaz. İnsana değer veren Dernekler Federasyonu İDDEF, 40 ülke ve 50 bölgede medreseler açıyor, eğitim kurumlarıyla hizmet ediyor. O ülkelerde eğitim veren hocalarımızın aylık masrafı 500 lira. Haydi hocalarımıza destek olalım. Ayrıntılı bilgi için iddef.org 0212 621 0065.
Evet değerli kardeşlerimiz, programımıza devam edeceğiz.
Sen de İDDEF'e
Cübbeli Ahmet hocamız biraz rahatsız.
İnsana değer veren
Çok fazla bekletmeyelim onu. Aslında programda bir iki değişiklik vardı ama hiçbir yerlere ayrılmayın. Hocamız da inşallah sohbetini yapsın. Sonra programımıza devam edelim. Kendisini de bekletmiş olmayalım. Evet, bir salavatla hocamızı alalım mı? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Oturmak istemedi. Ona özel aslında bir ayarlamıştık güzel bir yer ama bu tür organizasyonlarda biliyorsunuz Allah razı olsun düşünüyor. Buyursunlar hocam.
Bunlar tutuyor mu? Elhamdülillah Rabbil alemin. Esselatu vesselam ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Teala hepinizden razı olsun. Adımlarınıza hac ümre sevapları versin. Bu talebelerimizin dünyanın her tarafından, üç kıtadan gelmişler. Oralarda okuyorlar, okutuyorlar, hafızlık yapıyorlar, Arapça ilim tahsil ediyorlar, tefsir, hadis, fıkıh okuyorlar. Bunların çok faziletleri ve kıymetleri var. Onların merasimlerine katıldınız. Allah Teala sizlerin ocaklarınızdan da çok hafız alimler yetiştirsin. Zürriyetlerinizi hep hayırlı eylesin. Kıyamete kadar bu içtimaa, merasime katılmanız hasebiyle mahşere kadar ocaklarınızı ehl-i sünnet ocağı olarak daim eylesin. Ve hizmetler yapıyor. Biz de tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz.
Benim duadan başka becereceğim bir şey yok. Teşvik etmekten başka bir gücüm de yok. Ama arkadaşlar sağ olsunlar, emek ediyorlar. Kolay işler değil. 26-27 ülke geziyorlar. Oralardaki eğitimi teftiş ediyorlar. Talebelerin işte ibadetini, iaşesini temin ediyorlar. Biz daha burada 5-10 talebe okutamıyoruz. Onlar dünyanın her tarafında böyle yüzlerce talebe okutuyorlar. Bundan dolayı çok nazardan muhafaza olsunlar. Allah Teala hizmetlerini daim eylesin. Şimdi demin İran'dan bir hoca efendi burada konuşma yaptı. Beni en çok o ilgilendirdi. Çünkü İran Şiası ehl-i sünneti bozmak için bütün dünyada gayret ediyor. Biz de İran'daki Şia'yı ehl-i sünnet yapmak için uğraşacağız inşallah. Evet. Tabii biz İran Şiasına benzemeyiz. Çünkü İran Şiası ehl-i sünneti kesiyorlar, doğruyorlar. Esed'in zulmü içerisinde Suriye'deki Müslümanlara tecavüz ettiler. Mallarını, mülklerini perişan ettiler. Ama biz İran Şiasının ihya olması için çalışacağız. Kimseyi kesmek, asmak istemiyoruz. Doğru inanca kavuşturmak istiyoruz inşallah Rahman. Farkımız budur. Şimdi orası tabii herhalde Pakistan sınırıdır. Orada bayağı bir milyonlarca ehli sünnet var. Allah'ım o ehli sünneti aziz eylesin, galip eylesin. İran'daki diğer Şia'nın da hidayetine vesile eylesin. Dolayısıyla 500 tane talebeden bahsettiler. Her sene 50 tane hafız ehli sünnet diye hep ehli sünnet vurgusu yapıyorlar. Siz hep buralarda ehli sünnetsiniz diye rahatınız yerinizde. Tabii İran'dan gelen, devamlı Suriye'den gelen ehli sünnetin lafının bile ne kadar önemli olduğunu biliyor. Ve size bunu anlatmak istiyor. Allah bize ehli sünnetin kıymetini aratmasın. Devamlı bildirsin ve buldursun fazl-ı keremiyle. Aratırsa zor iş. Arayanın bulması da garanti değil. Bu itibarla yani 50 hafız demek, 400-500 talebe demek, o medreselerin orada yayılması demek. Bakın biz gittik, evvelce Bestam'a gittik. Beyazıt Bestami radıyallahu anh Şia'nın elinde. Harakan'a gittik, Ebu'l Hasan Harkani Şia'nın elinde. Ebu Ali Farmedi silsilemiz Şia'nın elinde. İmam Gazaliler, İmam Müslimler Şia'nın elinde. Her yer Şia'nın elinde. Kabirlerini perişan etmişler, yakmışlar, yıkmışlar. Kabirlerin üstüne Hümeyni'nin resmini asmışlar. Bütün ulema evliyanın kabirlerinde rahatsızlık var. Şimdi biz buradaki insanlara ehl-i sünneti ulaştırmak imkanına sahip değildik bu zamana kadar. Şimdi İddef ne yapmış? Gitmiş daha oradaki medreselere bulmuş, hocaları bulmuş. Onlara bir emek ediyorlar, hizmet ediyorlar. Bu yani Türkiye'de 50 bin, 100 bin, 1 milyon talebe demektir. İran'daki 50 talebe, Türkiye'deki 1 milyon talebe demektir. Kafanızı iyi çalıştırın. İddef'in işi büyük iş.
Yani Afrika'daki talebeler ona keza. Dünyanın her tarafında efendim IŞİD'in elinde olan bölgeler, Afrika'da birçok Müslümanlar IŞİD'in belası altındalar. Boko Haram'dır bilmem nedir. Çoluk çocukları canlı bomba yapmışlar. 8 yaşındaki çocuk, efendim kız çocuğu beni bomba yaptılar diye karakola gitmiş polise de zor kurtuldu. Çocuğun da canı kurtuldu. Bütün millet ölümden döndüler. Bunlar İslam adına, Kur'an sünnet adına bu şerefsizlikleri, terör işlerini yapıyorlar. Bunlara nasıl hidayet ulaşacak? Doğruyu vermezsen batıl ortalığı sarar. Efendi Hazretlerimizin bu açtığı yol, bu tecdit hareketi, bu çığır devam ediyor. İddef vasıtasıyla da dünyanın her yerine yayılacak inşallah. Sizler de bu hususta agah olun, uyanık olun. Kimin ne hizmet yaptığının şuurunda olun, farkında olun. Hizmetlerin önemine göre, yani İmam Rabbani Hazretleri devamlı ne der? Şu hadis-i şerifi nakleder. İbadetün fil harac ke hicretin ileyye. Kargaşa zamanda ibadet, ben Medine'ye hicret ettiğim zaman Mekke'den bana göçmek gibidir. Hicret gibidir. Hep mektubatta onu söyler. Şimdi askeriye bu kadar tatbikat yapar, kimsenin umurunda olmaz, haberi olmaz. Ama ne zaman bir Rus uçağı saldırıyor, bir IŞİD bilmem ne bomba atıyor falan, askeri o zaman bir operasyon yaptığında bütün Türkiye'nin haberi olur. Neden? Bir karışıklık olunca bu işin kabulü makbuliyetin eseri zahir olur. Yani zor zamanda. Şimdi Türkiye'de medrese açmak kolay oldu. Elhamdülillah kolay oldu. Her yer medrese doldu. Allah doldursun, daha da artırsın. Ama İran'da medrese açmak mıyım? Gine'de açmak mıyım? Etiyopya'da açmak mıyım? Yani bu dış ülkelere hizmete daha muhtaç. Onun için burada büyük hizmet size düşüyor. Ben çok seviniyorum. Tabii bu işleri de bana bağlıyorlar. Zannediyorlar ki ben bastona dayalı duramayan bir dede durumuna döndüm artık. Benim bir şeye gücüm yetmez arkadaşlar. Ben Etiyopya'ya gitsem gelsem 2 ay hasta yatarım yani. Ben yapmıyorum bu işleri. Şimdi yine bugün uydurdular işte haberlerde tutturdular. Yok 23 Nisan'a muadil ona karşı bir şey yapılıyormuş da çocuklara salavat okutuluyor, zikir yaptırılıyor, bilmem ne bilmem ne. İşte Fazıl Say'ın şeyini mi tercih ediyorsunuz? Çocuklara okuduğu şarkıları, zurnaları mı tercih ediyorsunuz? Cübbeli'nin bilmem nesini mi diye bugün gazete haber yaptı. Ya arkadaşlar, biz size diyoruz ki siz bu milleti Fazıl Say gibi ateistlerle, Allahsızlarla uyuttunuz, uyuşturdunuz.
Senelerdir balelerle, danslarla, çoluk çocuğun baldır bacak çıplak vaziyette stadyumlarda dolaştırarak, bütün erkekleri onlara baktırarak, kimin oğlu kimin kızı belli değil, sarmaş dolaş dans yaptırarak yetiştirdiniz. 150 senenin rezaletidir bu. Tanzimat döneminden sonra başlayan İttihat Terakki kafasıdır bu. Bu kafa 150 senedir yetiştirdiniz. Okullar açtınız, üniversiteler yaptınız, siyasallarda apolar yetiştirdiniz. Hizbullah liderleri yetiştirdiniz. Siz milleti kırdırdınız, birbirine geçirttirdiniz. 80'den sonra terörü de siz çıkarttınız bu memlekette. Bunun başı hep okumuşlardan çıktı. Üniversitelerden çıktı. Sizin 150 senelik icraatınızın geldiği noktada memleket terörist oldu, DHKPC oldu. Bunların hepsi üniversite mezunu. Canlı bombalar, DHKPC'lerin hepsi üniversiteli ya. Medreseden bir tane terörist çıkmamıştır bugüne kadar. Onun için biz bu devranı döndürmek istiyoruz. Şarkılarla, türkülerle yetişen nesil eşkıya oldu. Biz salavat ile, Kur'an ile, hadis-i şeriflerle halim, selim insanların hidayetine davet eden ve insanları hidayete çağıran, şefkate, rahmete, birbirine efendim eziyet etmemeye, intihar etmenin haram olduğuna, askere polise silah çekilmemesi gerektiğine, ülül emre itaat gerektiğine işaretle beraber topluma yararlı, faydalı, insanları hem dünyada hem ahirette cennet hayatına davet eden nesiller yetiştirmek istiyoruz. İnşallah yetiştireceğiz. Bu devran dönecek. Mutlaka dönecek. Batılın artık hükmü söndü, sönecek. Allah'ın izniyle bundan sonra günler ehli sünnete dönecek inşallah. Rüzgarlar ehli sünnetin lehine esecek inşallah. Ehli küfür, ehli şirk ve ehli bid'at zelil olacak inşallah Rahman. Şimdi biz bir hadis-i şerif rivayet edeyim. Çok uzatacak takatım da yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Ala hulefâi rahmetullah. Benim halifelerimin üzerine Allah'ın rahmetleri yağsın. Ali Haydar Efendi babamız bu hadis-i şerifi çok okurdu. Kur'an-ı Kerim'in kenarına da yazmıştı. Dediler ya Resulallah ve men hulefâke, senin halifelerin kimlerdir? Şimdi yani bizim millet o tarikat bu tarikat, herkes bir yola gitmiş. Orada efendim şeyh efendi ölürse kim şeyh olacak? Orada kim halife kalacak? Köşe kapmaca oynamalar, vekil sen misin ben miyim? Bir vilayette 5 vekil falan. Bütün cemaatlarda böyle bir iç çekişmeler var yani genel.
Ya arkadaş, senin derdin şeyh olmak olmaması lazım. Halife olmak olmaması lazım. Vekil olmak olmaması lazım. Allah tarikatlarını yürütür. Evliya Allah vasiyetlerini yapar. Onlar bizim işimiz değil. Biz şimdi Resulullah'ın halifesi olmaya bakacağız. Hepimizin Resulullah'ın halifesi olmaya efendim şansımız var. Sen şimdi Nakşi tarikanın silsilesinden bilmem kaçıncı olmaya şansın yok. Bu kolay iş değil. Ama Resulullah buyuruyor ki benim halifem olursan Allah'ın rahmetleri üzerine yağsın. Şimdi hepimiz Allah'ın, Resulullah'ın halifesi olabiliriz yani. Şimdi ne köşe kapmaca oynuyoruz ki başka bir şey aramamıza bir hacet var mı? Nasıl olunur ya Resulallah dediler. اَلَّذ۪ينَ يُصْلَحُونَ مَا أَفْسَدَ النَّاسُ مِنْ بَعْدِي مِنْ sünneti. İnsanlar benim ardımdan benim sünnetimi bozacak. Ehli sünneti bozacak. Ehli sünneti ortadan kaldıracak. Bidat ehli çıkacak. Şia, Mutezile, Cebriye, bütün bu 72 fırkanın ismi benden sonra çıkacak. Benim sünnetim bozulacak. Yolum perişan edilecek. Ümmetimden kimler çıkar da insanların bozdukları sünnetlerimi, yolumu, evvela itikatta sünnet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nelere inanırdı? Nasıl inanırdı? Onun gibi inanmak. Sahabe nasıl inanırdı? Cemaat. Sahabe-i kiramın itikadını yeniden canlandırmak. Ondan sonra efendim fıkıh meseleleri, namaz, abdest, taharet, gusül meseleleri, haccın, zekatın sünnetleri vesaire. Dini mübin İslam'ın tamamı sünnetten ibaret. İtikat bile ehli sünnet olduğuna göre hepsi sünnet. O nasıl inandı öyle inanmak. O nasıl kıldı öyle kılmak. Şimdi kimler benim ardımdan bozulan sünnetlerimi düzeltmeye çalışırlarsa onlar benim halifelerimdir buyurdu sallallahu teala aleyhi ve sellem. İşte bu talebeler Resulullah'ın halifeleri hepsi. Bunların hocaları, halifeleri hepsi. Bir tarikatta bir şeyhten sonra bir halife kalır. Ama İslam'ın sahası geniş. Resulullah'ın milyonlarca halifesi olabilir. Bunlardan biri olalım ya. Ne uğraşıyoruz başka bir şeyler peşinde? Ve men hadarahul mevt ve yatlubul ilim. Bir kimse ilim tahsilindeyken ölüm gelip çatarsa liyuhye bil İslam, onun okuması para kazanmak, şöhret, itibar kazanmak için olmayacak. İslam'ı yeniden canlandırmak için ilim tahsil ederken ölüm gelirse febeyne ve beynel enbiya fil cenne derecetun vahide. Yarın ahirette en yüksek makam peygamberlere mahsus. Peygamberlerle peygamber olamayız. Demin ne dedim? Bizden şeyh olmaz, şeyh olamayız. Halife de olamayız. Ama Resulullah'ın halifeliği genel. Genele talip olalım ya. Şimdi peygamber olamayız. Peki peygamberden aşağı ne olacak? Peygamberden aşağı şimdi sıddıklar geliyor. Nerede Ebu Bekir Sıddık olacak? Bir alta gelsek şehitler, nerede Hazreti Hamza olacak? Salihler desen, nerede Hazreti Ömer, Osman, Ali olacağız?
Ama bak burada bir kapı açılıyor. Allah'ın dininin, ilminin tahsili yolunda olacağız. Eğer ölüm geldiğinde bizi ilim yolunda bulursa, peygamberlerle o kişinin arasında cennette bir derece oynar diyor. Bir derece. Bu yani deminki söylediğimiz birçok makamı geçiyor. Şimdi diyorsunuz ki ben ölüm geleceği zaman ilim tahsilinde nasıl olayım? İşim var, gücüm var, karım var, çocuğum var, evlenmişim, çoğalmışım, derdim çok diyorsunuz. O zaman başka bir formül üreteceğiz. Ara formül çözüm getireceğiz. Kün alimen, kendin hoca ol, müderris ol, alim ol, otur medreseye talebe okut. Olamadım. Müteallimen, ilim tahsilinde bulun. İlim tahsilinde bulun. Yani bu da demektir ki medreseye gideceksin, vakit ayıracaksın. Herkes buna da fırsat bulamayacak bu stat'takilerin çoğu. Ev nasıran, hoca olamadın, talebe olamadın. Bak dünyanın her yerinde bu kadar faaliyet var. Medreseler açılmış, talebeler okuyor, okutuluyor. Bunların anaları, babaları ıslah oluyor. Bütün dünyaya şeriat, sünnet, ehl-i sünnet hizmeti gidiyor. O zaman sen bu hizmetlere yardımcı ol. Ve lâ tekun râbi'an, dördüncü olma. Sen şimdi hoca değilsin, talebe değilsin, yardımcı değilsin. Nesin sen, nesin? Fetehlik, helak olanlar zümresinde helak olacak birisin. Çünkü dördüncü olursan helaktasın diyor. Onun için ben de artık okutacak halim kalmamış. Talebelik becerecek halim kalmamış. Ne yapacağız? İşte davet edildik buraya, geleceğiz, misafirlik yapacağız, teşvik yapacağız, yardım yapacağız, destek olacağız. Sen de bir destek ol, o bir destek olsun. Bu dünyaya Allah'ın dini yayılsın inşallah. Ve bu talebelerin, hocaların sevaplarına ortak olasınız inşallah. Ne diyor? El alim vel müteallim, ders okutan hocayla ders okuyan talebe şerikân fil ecr, sevapta müşterektirler. Ve sâirun nâs lâ hayra fîhim. Diğer insanlarda hiç hayır yoktur Allah indinde. Şimdi biz hayırsız insanlardan mı olalım? Zürriyetsiz insanlardan mı kalalım? Senin çocuğun senin zürriyetin değil, senin okuttuğun talebe senin zürriyetin. Benim birkaç oğlum var, kızım var diye onlar beni kaç defa anacaklar? Ama benim okuttuğum talebe, Allah'ın dini için hizmet ettiğim insanlar ölünceye kadar bize Fatiha okuyacaklar. Sen ne zannediyorsun? Zürriyet soyundan gelen değildir, yolundan gelendir. Bakın bu kadar talebe, medreseler elhamdülillah hizmet görüyor.
Bizim en büyük işimiz, hizmetimiz bu dinin yayılması olsun, İslam'ın yeniden canlanması olsun. Bunun için hangi müesseselerde hizmet var, bunları çok iyi seçelim. Sonra bak hizmet diye millet senelerce hezimetlere yardım ettiler, dünya ahiretlerini mahvettiler. Şimdi vatan millet perişan oldu bunların yüzünden. Ne adliye kaldı ne emniyet koridorları kaldı. Her yer karıştı. Her hizmet yapıyorum diyen hizmet yapmıyor. Bunların çoğu hezimet yapıyor. Hizmet ancak Kur'an hizmetidir, sünnet hizmetidir, ehli sünnet vel cemaat hizmetidir. Bunun dışındakilerde hayır yoktur buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bizim burada bir hissemiz kaldı. O hissemiz talebe vermek, çocuklarımızı okutmak, destek çıkmak, yardım etmek ve böylece bütün dünyayı ehli sünnet medreseleriyle, papatyalarla çiçek açtırmak inşallahurrahman. Allah bize bu hizmeti nasip eylesin. Önümüzdeki yıllarda daha büyük iştiraklerle kutlamalar nasip eylesin. Talebeleri binlere, on binlere katlamayı nasip eylesin. Allah Teala Tekaddes Hazretleri bu hizmetlerin barınağı olan vatanımızı vesaire İslam vatanlarını iç savaştan, dış savaştan muhafaza eylesin. Ve bu hizmetlere destek veren resmi, gayri resmi, maddi, manevi bütün kurumlara, kuruluşlara da iki cihanda izzetler, devletler, ganimetler, nusretler, şerefler ihsan eylesin. Amin diyen dillerinizi nar-ı cehiminden azat eylesin. Ben sizlere bu sözlerle selam veriyorum. Hepinizi, talebelerimizi, hocalarımızı, medreselerimizi, memleketlerine dönecek 4 kıtadan, 3 kıtadan gelmiş yavrularımızı emanetleri zayi etmeyen Allah'ıma emanet ediyorum. Burada bulunanları da, ekranları başından dinleyenleri de emanetleri zayi etmeyen Allah'ıma emanet ediyorum. İmanınız Allah'a emanet olsun. İtikadınız bozulmasın, ehl-i sünnet inancınız Allah'a emanet olsun. Çarşaflarınız, namazlarınız, oruçlarınız, zikirleriniz, sakallarınız, cübbeleriniz, şalvarlarınız, okuduğunuz, okuttuğunuz bütün yerleriniz, yurtlarınız, emanetleri zayi etmeyen Allah'a emanet olsun. Allah'ım zayi olmaktan muhafaza eylesin. Allah'ım düşman şerlerinden muhafaza eylesin. Allah'ım gözlerden, nazarlardan muhafaza eylesin. Hiç ölmeyecek diye sizleri sığındırdım. Üzerinizden bütün belaları, kötülükleri de la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikriyle def-u rafu izale eylesin Rabbim fazl-ı keremiyle. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi selleme teslimen ketira. Velhamdülillahi Rabbil alemin.